Dinleyebilir. İslami kaynakların e, açıklamalarını, bilgilerinizi artırabilirsiniz bu şekilde. E, evet sevgili seyirciler, ayrıca bütün informasyonları sizlere bu şekilde verdim. E, bugünkü programımıza e, değerli konuşmacım Sayın Bilal Paktürk Bey ile başlamak istiyorum. E, sevgili seyirciler, şu anda dünya üzerindeki İslam'ın durumu hepimizce malum. Gözyaşı, kan, barut kokuları, herkes birbirine karşı planlar kuruyor falan. Bunu aslında, bunun sebebi, temeli nereden geliyor? Ona bugün Sayın Bilal Paktürk Bey değinecek ve o da e, İslam'da e, e, İslam'da yaşanmış bir savaşla başlıyor. Sayın Bilal Paktürk Bey, size sormak istediğim Cemel Savaşı. Bu savaşı bize üç bölümde izah etmenizi rica edeceğim. Başlangıcı, gelişmesi ve sonucu. Şimdi bize bu savaş neden kaynaklandı? Müslüman Müslümanı neden kırdı? Ee, sebepleri nelerdir bu savaşın efendim? Buyurun.
Bismillahirrahmanirrahim. Bu savaş Hazreti Osman'ın şehadetinden biraz önce başladı. Bu fitnenin tohumları e, Hazreti Osman e, hilafet döneminde ekildi. E, Hazreti Osman döneminde bir adam vardı, bir şahsiyet. İsmi de Ab, e, Abdullah bin Saba'dı. Abdullah bin Saba bir Yahudiydi. İslam'a karşı kin tutuyordu. Münafıktı. Kendisini Müslüman olarak gösteriyordu. Ve onun adamları bütün İslam dünyasına da yaymıştı. Yani resmen ajan gibi. İslam, e, <laughs> İslam evet İs, İslam dünyasına, İslam ümmetine e, dahil oluyor.
İslam'ın içinde bir ajan organizasyonu.
Kendi adamlarını yetiştiriyor. İslam ümmetinin, milletinin, e, hilafet bölgesinin her köşesinde adam yolluyor ve onlar propaganda yapıyorlar, manipülasyon yapıyorlar ve hem de o kadar bir akıllı şekilde yapıyor ki ilk önce valilere karşı diyor ki ilk önce valilere karşı e, konuşun. Çünkü hemen halifeye karşı konuşursanız o zaman insanlar dinlemezler.
Evet, çok doğru.
Sizi münafık sanarlar.
Çok doğru.
Onun için ilk önce valilere e, karşı konuşun. Dedi, e, bunu deyin ki vali namaz kılmıyor, vali pahalı elbise giyiyor falan filan, böyle başlasın. Sanki iyi, sanki siz iyi, iyilik istiyormuşsunuz gibi konuşun. Ondan sonra e, terbiye ve ahlaksızlık, terbiyesizlik ve ahlaksızlık o, ta, o kadar yayılsın ki e, o valilere karşı. Ondan sonra halifeye karşı da konuşabiliriz. Ve dediler ki Hazreti Osman artık sünnete karşı, Kur'an'a karşı, Kur'an'a aykırı davranıyor.
Estağfurullah.
Estağfurullah.
Ve hac döneminde e, Müslümanlar Mekke'ye gittiğinde bir grup, Mısırlı bir grup e, ayrıldı. Mekke'ye Mekke'ye gitmediler, Medine'ye gittiler. Ve Medine'ye giderken de Hazreti Osman'ın evini e, kuşattılar. Hazreti e, Osman'ı da şehit ettiler sonunda.
Estağfurullah.
E, ve böyle ilk önce Hazreti Osman e, kanının intikamını almak istediler Müslümanlar. Her Müslüman, her halife, her, her seven, e, her mümin olan Müslüman tabii ki halife sever.
Evet.
Ve onun da kanının intikamını da almak ister. Bunu, bu duygusal bir şeydir.
Evet. Evet.
Ama bunu anlayabiliriz. Ve bunun üzerine Hazreti Ayşe ve Hazreti Talha ve Hazreti Zübeyir, bu e, üç e, büyük sahabi, e, onlar da değil, e, onlar da bunu istediler. Hazreti Osman katilleri e, e, bulunsun ve idam edilsin.
Evet.
Hazreti Ali ama halife seçildiğinde e, bunu e, beyan etti. Dedi ki ilk önce e, İslam e, bölgelerinde hilafet ve hükümet doğru düzgün e, yayılsın, doğru düzgün düzen sağlasın. Ondan sonra e, o katilleri bulabiliriz, katillerimizi idam edebiliriz. Ama e, sorun şuydu, katiller de tam kim olduğunu da bilinmiyordu.
Evet.
Hem o bilmiyordu hem nerede olduklarını bilmiyordu. Ama işte onlar şart koştular. Dediler ki ilk önce e, katiller bulunacak, bulunacak, ondan sonra e, biat edeceğiz. Ve Hazreti Ayşe e, işte Mekke'deki o fitnecilerin propagandasında da, tarafından kandırıldı maalesef. O fitneciler bilerek, kendini bilerek iki grupa böldüler.
Bölündü.
Bir taraf Hazreti Ali'nin tarafına geçti, bir taraf Hazreti Ayşe'nin tarafına geçti.
Planlı ve kasıtlı olarak.
Planlı olarak, kasıtlı olarak.
Estağfurullah.
Hazreti Ayşe'nin tarafına geçenler Mekke'ye önce gittiler. Dediler ki e, intikam alacağız. O Halife Hazretleri öldürüldü, katledildi, şehit edildi. O, onun kanının intikamını alacağız. E, O, o katilleri de bulacağız. Bir sürü de sahabe de evet dedi, tamam tabii ki beraber oldular. Basra tarafından mektuplar geldi. Dediler ki biz seninleyiz, biz de intikam almak istiyoruz. Hazreti Ayşe ve Talha ve Zübeyir, Hazreti Zübeyir e, toplanıp Basra tarafına gittiler. Ve Hazreti Ali'nin tarafındaki olanlar da o münafıklar, hepsi değil, o, o e, fitneci grup, o, onun, ona münafık diyorum. Onlar da Hazreti Ali dediler ki bak onlar senin hilafetine karşı e, e, asilik yapıyorlar, ayağa kalkıyorlar, ayağa kalkıyorlar.
Ayağa kaldırıyor.
Ve Hazreti Ali de bir e, ordu hazırladı. O da Basra tarafına geçti. Ama önceden işte biliniyordu Hazreti e, Ayşe ve Hazreti e, Ali'nin tarafında bir savaş olacağını. Mesela Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem e, Hazreti Ayşe demişti, e, sen e, sana Huab'ın köpekleri e, havladığında bil ki sen şu an yanlış yoldan e, gidiyorsun.
Gidiyor.
Ve Hazreti Ayşe Basra'ya giderken, e, devesinin üstünde Basra'ya giderken yanındaki kişiye sordu. Biz şu an neredeyiz? Nerede durduk? Diyor ki biz şu an Huab'dayız. O da Hazreti Ayşe hemen aklına geldi. Ben şu an yanlış yoldayım. Dedi ki hemen geri dönelim.
Evet. Evet.
Ama bu fitnecilere bakalım, bakın fitneciler diyorlar ki yok yok biz Huab'a varmadık. O yanlışlık oldu. Biz tam doğru yoldan gidiyoruz.
Tamam. Kandırıyorlar.
Kandırıyorlar.
Evet.
Öyle sebepler öyle başladı.
Bu şekilde.
Yani Hazreti Osman şehadetiyle başladı.
Evet. Evet. Efendim teşekkür ederim. Çok acı bir olay. Bu münafıklar İslam'ın içerisinde işte bu ayak oyunlarıyla o zamandan başlamış. Teşekkür ediyorum. Sağ olun efendim.